Zencefil Mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün sizlerle evlerinizde kolaylıkla hazırlayabileceğiniz mini pizzalar yapıyoruz. Tarifime geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Dilerseniz hemen tarife geçelim. Öncelikle yoğurma kabımızın içerisine 1 bardak süt, 1 bardak ılık su, 3 yemek kaşığı şeker, 1 paket instant maya ekleyelim ve ardından bütün malzemeleri güzelce karıştıralım. Biraz karıştırdıktan sonra üzerine 1 çay bardağı sıvıyağ, 1 yumurtanın akı sarısını üzerine süreceğiz ve son olarak 1,5 tatlı kaşığı tuzu da ilave edelim ve tekrardan biraz karıştıralım. Karıştırmış olduğumuz iç harcımıza artık unumuzu eklemeye başlayabiliriz. Hamurumuz yumuşak bir kıvama gelinceye kadar unu yavaş yavaş eklemekte fayda var. Çünkü her unun kalitesi farklı olacağı için konulacak miktarı da farklı olacaktır. Ben bu tarif için 5-5,5 su bardağı kadar un kullandım. Sizler de yavaş yavaş ekleyerek unun miktarını kendiniz ölçebilirsiniz. Mayalı hamuru yoğurmak çok önemlidir. O yüzden karıştırabildiğim noktaya kadar spatula ile karıştırıyorum ve ardından un yardımıyla spatulamı temizleyip elimle yoğurmaya başlıyorum. Görmüş olduğunuz gibi hamurumuzu yoğurduk. Çok az ele yapışan bir kıvamı var. Şimdi oda sıcaklığına gelmiş olan bir yemek kaşığı kadar tereyağımızı hamurumuzun üzerine güzelce sürelim ve ardından tereyağını yedirerek tekrardan hamurumuzu yoğuralım. Tereyağı ile beraber yoğurmuş olduğumuz hamurumuzu yoğurma kabımızın içerisine koyalım ve ardından kapağını kapatıp en az 1 saat kadar mayalanmaya bırakalım. Hamurumuz mayalanırken biz de üzerine koyacağımız malzemeleri hazırlayalım. Derin bir kasenin içerisine kaşar peyniri, yeşil biber, kırmızı biber, sucuk, mısır, Domatesi ekleyelim ve ardından bütün malzemeleri güzelce karıştıralım. Sizler içerisine koyduğumuz bu malzemeleri dilediğiniz gibi arttırıp dilediğiniz gibi de azaltabilirsiniz. Üzerine süreceğimiz salça sosu için bir tatlı kaşığı kadar salçayı bir kasenin içerisine koyalım ve ardından yarım çay bardağı kadar su ilave edelim ve güzelce karıştıralım. Mayalamış olduğumuz hamurumuzun üzerini açalım ve havasını aldırmak için biraz yoğuralım. Havasını aldırmış olduğumuz hamurumuzu masamızın üzerine alalım ve tekrardan biraz daha yoğuralım. Daha sonra hamurumuzdan mandalina büyüklüğünde bezeler ayırarak yuvarlayalım ve bu işlemi bütün hamur bitene kadar uygulayalım. Bezelerimizi pişirme kağıdı sermiş olduğumuz tepsimize dizelim. Tüm hamurumuz için aynı işlemi uyguladıktan sonra bir çay bardağı alalım ve çay bardağımızın alt tabanını sıvı yağ ile yağlayalım. Ve ardından bütün bezelerimizin üzerine bastırarak görmüş olduğunuz bu şekli uygulayalım. Daha sonra elimizle bastırarak bezelerimizin şekillerini belirginleştirelim. Hazırlamış olduğumuz salça sosunu bezelerin üzerine tek tek koyalım ve ardından fırça yardımıyla güzelce yaydıralım. Hazırlamış olduğumuz pizza karışımını bezelerin içerisine kaşık yardımıyla tek tek koyalım. Ayırmış olduğumuz bir adet yumurta sarısını hamurun kenarlarına fırça yardımıyla sürelim. Mini pizzalarımızı önceden ısıtılmış 180 derece fırında alt üst ayarda üzerleri kızarıncaya kadar pişirelim.
Pizza poğaça olarak da adlandırabileceğimiz bu güzel mini pizzalar hem çok lezzetli hem de 5 çaylarınıza çok yakışacak. Eğer sizler de bu tarifi denerseniz lezzetini yorumlarda benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Sizlerle her hafta denediğim ve lezzetine güvendiğim tariflerimi paylaşıyorum. Eğer hala siz de kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve her hafta yeni tariflerden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.